Senin görüşmen nasıl geçti?
Teşekkür ederim.
Senden iş geçmiş dediler.
Aa.
Beni yaşlı buldular. kırk beş yaşın altında birini arıyorlarmış.
Ay çok biliyor onlar. kırk beş yaşındaki adamda sendeki tecrübe var mı bakalım?
Hiç.
Sen o yaştakilerin kırk tanesini, kırk beş tanesini cebinden çıkarırsın. Ne konuşuyor onlar?
Sağ ol Hayriye Hanım. Vallahi moralimi düzelttin.
E doğru söylüyorum.
Neyse, yaşımıza uygun bir pozisyon arayacağız canım.
Vallahi boşuna vakit kaybediyorsun Ali Rıza. Necla konuşsun kayınpederiyle. Ayarlasınlar sana bir iş orada. Geç otur.
Aslında ne iyi olur.
Cem konuşmuş bile babasıyla. Adam tamam demiş de bizimki.
Bu konuda hassas olduğumu bile bile niye tekrar tekrar söylüyorsun Hayriye?
Çünkü seni düşünüyorum. Orada iş ayarlayacaklar işte. Niye inat ediyorsun?
Kızımın imkanlarıyla boynu bükük iş mi dileneyim? Bunu mu istiyorsun?
Ay niye dilencilik olsun canım, çalışacaksın.
Kemal Bey'in şirketinde bana öyle ihtiyaçları var ki dört gözle yolumu bekliyorlar, değil mi?
Ne olacak? Koskoca şirket.
Olmaz efendim. Fuzuli yer işgal etmem ben. Kızımın, damadımın imkanlarından yararlanmam. Beni hiç tanımıyor musun?
Biz müsaade isteyelim. Daha yemek koyacağım ocağa. Hadi hoşça kalın Ali Rıza Bey. Her şeyin hayırlısı.
Hoşça kalın.
Güle güle. Kusurumuza bakmayın.
Ne demek? Olur mu öyle şey?
Doğru söyleyin, dokuz köyden kovarlar biliyorsunuz.
Ee,
Anne tamam.
Aferin Hayriye Hanım. Aferin sana.
Her şeye höt, her şeye höt, hemen parlıyorsun.
Sen de üstüme üstüme gelme o zaman.
Anneciğim.
Ben bunca seneden sonra dizlerimin üstünde etek boyu alıyorum. Gece gündüz kör gözümle dikiş dikiyorum. Sen iş beğenmiyorsun.
İş beğenmiyorum ha? Demek sen bunu anladın.
Öyle demedim.
Üç gün çalıştıktan sonra böyle konuşmaya başladın öyle mi? Çalışma istemiyorum.
İşine geldiği gibi anlıyorsun. Ben senin için de söylüyorum.
Yeter artık, uzatma.
Alemin kapılarında iş iş diye sürünüyor. Koskoca emekli kaymakam elinde güzellik malzemeleri kapı kapı dolaşmaya utanmıyor. Dünürünün yanında çalışmaya utanıyor. Onurunla gururunla iş yapıyorsun. Dilencilik değil ki bu.
Ne yaparsan yap, ben karışmıyorum artık.
Cem zaman zaman bizde kalacağınızı söyledi.
Evet, öyle istiyor.
Tabii canım. O da bol. Bir tanesini hazırlatıyorum sizin için.
O yokken de gelirim bazen.
Tabii. Ne zaman istersen. Dersler nasıl gidiyor?
İyi. Sınavlar başladı bile.
Ya.
Aa, Suzancığım.
Aa Rüya. Nerelerdesin?
Bir senedir Milano'daydım, kızın yanında.
Aa, çok özledim.
Ben de. Merhaba.
Otursana.
Yok, çok işim var.
Neler yapıyorsun?
Aman biriken işler canım. Sen Cem'i evlendirmişsin.
Ya.
Tuncellerle dünür oldunuz sonunda. Ne sevindim. Hande'yi ben çok beğenirdim zaten. Çok asil ve güzel bir kız.
Dur biraz. Cem Hande Tuncel'le evlenmedi.
Aa.
Cem benim eşim oldu.
Aa pardon.
Necla.
Gelinimiz.
Memnun oldum.
Necla Tekin.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
Neyse şekerim, çok uzak kalmışım. Yarın sabah kahveye gelirim, uzun uzun konuşuruz.
Tamam gel beklerim. Bir senede neler neler oldu bilmemesi normal tabii.
Evet.
Bir çay daha içer misin?
Yok, teşekkür ederim. Kalkacağım birazdan zaten.
Birlikte kalkarız.
Tamam.
Fırsat buldukça yine kaçar gelirim.
Şartları zorlama kızım, biz de geliriz seni görmeye.
Burada nefes alıyorum babacığım.
Cevriye Hanım daha ne kadar orada?
İki hafta dedi doktor ama bakalım.
Hayırlısı.
Ben doğru dürüst göremedim bile seni.
Canım. Hafta sonu Tahsin abin gelsin, rahat rahat gelirim. Çocukları da getiririm.
Tamam.
<laughs> Üzmeyin birbirinizi lütfen anne.
Bana söyleme.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Güle güle kızım, güle güle.
Hadi kızım. Hadi kızım doyur karnını.
Babacığım, dersten önce biraz bilgisayar oynayabilir miyim?
Görüyorsun işim var kızım.
Gel kızım gel otur ye. Karışma babana. O internetten genel müdürlük işi bulacak.
Hayriye.
Sabahtan beri bir doktor aldı öbürüne bıraktı. Maraton koşmuş kadar oldum yorgunluktan.
Ama faydasını göreceksiniz.
Hmm. Bunun da pestili çıktı benim gibi. Hmm. Havuza da sokacağız diyorlar. Aman yok, ben suya muya girmem, hasta olurum. Üşütürler beni.
Sıcak suya sokarlar herhalde. Üşümezsiniz.
Kompostodan da versene azıcık. Of. Ay bacağım kaşınıyor Fikret. O değil öbürü.
Hastalanan bacağınız mı kaşınıyor?
Evet.
Hissediyor musunuz?
Ay evet. Vallahi de billahi de hissediyorum.
Oynatmaya çalışın ayağınızı. Hey!
Ay yırttın Cevriye.
Harika, harika. Hemen Tahsin'i arayayım.
Önce doktora haber versene sen.
Doğru.
İlla bir yere telefon edecek.
Anlayamadı kız. C dedi kaçtı.
Bir ara biz gidelim hastaneye.
İşlerden nefes alabilirsem gideriz.
Suzan Hanım selam var ikinize de.
Aleykümselam.
Aman bana bu akşam ne Suzan Hanım de ne Kemal Bey. Gözünü seveyim. Hayırdır inşallah.
İyi akşamlar. Girebilir miyim?
Buyur.
Kim o Necla?
Gülşen abla geldi.
Aa.
Kusura bakmayın, habersiz geldim yine.
Buyursanıza kızım.
Girebilir miyim?
Ee, geç. Allah aşkına o musibetten haber getirdim deme.
Bu kez kendim konuşmaya geldim. Ama maalesef yine onun hakkında konuşacağım. Ali Rıza amca, engel olmazsanız Ferhunde yine çok işler karıştıracak. Şevket'le görüşüyorlar.
Rahat bırakmıyor ki çocuğum, Allah'ın cezası.
Şevket de onu arıyor. Bugün telefon etti Ferhunde'ye. Konuştular.
Başıma gelenler.
Ee, söyleyin bakalım ne içiyoruz?
Bir dakika.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.